Beşiktaş'ta hiç konuşulmayan ancak Necip Uysal ve Mert Günok'un keyfini kaçıran bir kaptanlık pazubandı operasyonu gerçekleşti. 2004'te Yıldırım Bosna'dan gelip altyapısına girdiği siyah beyazlı kulübe 21 yıldır hizmet eden Necip'in yanı sıra Mert'in de kaptanlığının alınması siyah beyazlılarda pek çok dengeyi alt üst etti. Mert Günok'un açıklaması yeterli olmadı. Mert'e göre kaptanlığın bu şekilde elinden alınması takım içi hiyerarşit ve teknik ekibin kendisine karşı olan tavrında bir değişiklik olduğunun işareti. Bu operasyon tecrübeli oyuncu için motivasyon kırıcı oldu. Konya deplasmanında da formasını Ersin Destanoğlu'na kaptırdı. Mert'in yaptığı açıklamadaki sözleri bile fırtınaları dindirmeye yetmedi. Bu süreçte yaşanan kaptanlık değişikliğini de her zaman olduğu gibi olgunlukla karşıladım. Necip'in sözleşmesi uzatıldı ama, bu arada yönetimin Şubat 2025'te sözleşmesini 2026 ila 2027 sezonunun sonuna kadar uzattığı Necip Uysal'dan sürpriz bir karar geldi. İddialara göre siyah beyazlıların efsaneleri arasına giren tecrübeli oyuncu 34 yaşında emeklilik kararı aldı. Kariyeri boyunca sadece siyah beyazlı formayı giyen ve zamanında Jorge Mendes'in Atletico Madrid'e götürmek istediği Necip başka bir forma giymek istemediği için futbolu bırakma kararı aldı. Beşiktaş'ta devam etmek istiyor. Necip Uysal daha önce yaptığı açıklamalarda emekli olduktan sonraki planları arasına teknik direktör olmayı koyduğunu söyledi. Bunu Beşiktaş çatısı altında yapmak istediğini defalarca tekrarladı. Necip'in emekli olup Sergen Yalçın'ın ekibine katılması da olasılıklar arasında gösteriliyor.